Herkese merhaba. Bugün Hilal Şehri kitap serisinden bahsedeceğim. Kitaba geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Hilal Şehri 3 kitaptan oluşuyor. Birinci kitap Toprak ve Kan Hanesi, ikinci kitap Gökyüzü ve Nefes Hanesi, üçüncü kitap Ateş ve Gölge Hanesi'nden oluşuyor. Birinci kitap kendi bakış açımla yarıya kadar aslında çok sıkılmıştım. Hatta pişman bile olmuştum. Ama yarıdan sonra kitap inanılmaz bir şekilde merak uyandırıp kendini bitirtip ikinci kitabı da başlatma heyecanı vermişti. İkinci kitap da yer yer sıkıcı olsa da üçüncü kitabı da bir şekilde merak ediyorsunuz. Üçüncü kitaba da öyle başladım. Yani kendisini okuttu ama wow muydu? Bence benlik değildi. 5 üzerinde bir puan vermem gerekirse bence 3 puanlık bir seriydi. Ama ona göre de güzeldi, yani kendini okuttu. Sadece yazarın diğer iki serisine baktığımda bu bence duygu açısında bana diğer iki kitap kadar geçmedi. Yani diğer yazarın diğer kitapları kadar geçmedi ama yine de güzeldi, kendini okuttu, başarılıydı. Fantastik bir evren ve ilginç karakterler okumak istiyorsanız size